Neredesin?
Hazır mısınız?
Where are you
Çok ani
Bana doğru gelin.
Baboli?
Aha aha.
Hazır mısınız? Lan niye açtın direkt? Niye açtın direkt?
Are you angry?
Demek ki sor.
Yes. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Kapattım Baboli, sakin ol. Niye küfür ediyorsun?
Oğlum açtın ama bütün büyüyü bozuldu, yarrağı yedik.
Hop aldım amına koyduklarım benim bu. Satacağım.
Jumanji.
Arkadaşlar bu evde hayalet falan yok. Oh!
Evet.
Ah! Işık yanıyor, kaçın!
Sikikler.
Arkamdaydı.
Tamam. Nasıl koyuyoruz?
Tamam.
Ha.
Sadece korkuttu.
Allah!
Şerefsizler.
Come outside.
Tamam açıyorum.
Tamam.
Tuğkan abi konuş.
Ne konuşayım oğlum? Ne diyeceğiz? Kalıpları neydi bunun?
Where are you de.
Okay.
How old are you de.
Ha, açtım. Konuş.
I'm talking with you. Where are you?
Yaşını sor. Yaşını sor.
Açık mı cihaz?
Evet evet.
Açık açık. <laughs> Yakın mı bu?
Pili takılı mı?
Nitrojeni falan yerinde mi?
Oh, hi baby.
<laughs> Ya abi hayaleti siklemiyoruz. Yaşını sor diyor.
How old are you? O neydi?
İçeriye gir öyle sor. Dışarıdasın.
Are you friendly?
Bence bunu biraz daha içeriye alalım.
Koy bakayım.
Belki de o hayaletin olduğu bölgede çalışıyordur.
Açtın mı? Oh. Can you show your boobs?
Bence biraz daha yaklaşalım. Çekmiyor.
Yes diyormuş. Walk böyle jump scare'le meme çarpıyormuş ekrana.
How old are you?
Oh.
Aha.
12.
Çık çık çık. Çolukla çocukla uğraşmayın.
12.
Çıkın.
2 mi? 2 dedi.
12 dedim.
12 dedi. O zaman bak
Ha, görmedim.
Tamam dur.
şöyle soralım. Are you child? Yok amına koyayım diyormuş.
Ya üstünden...
Ananı sikeyim. Ne oldu dur?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oldu lan?
Abi Allah. 12. Efendim?
Kordi?
Abi.
İçeri girelim, içeri.
Where are you?
Where are you?
Are you mad?
Are you mad?
Baboli başka ne?
What do you think about Fenerbahçe?
What's your name?
What's your name? Abi bence bunu üste alıp bir de üste test edelim.
Çekmiyor. Bence de yukarı götürelim. Yukarıda o, ben gördüm
Tuğkan
Ama bak üstte
onu, gel.
alıyorum.
kaçamayız, kaçamayız.
Ya kardeşim bir bulak, belki 12 yaşında çocuk ne yapabilir anasını satayım.
Gel gel kaçarız.
Gelip küfür edip kaçar.
Holmes.
Doğru diyorsun.
Aha.
Genelde hayaletler
Kapı kapat lan.
Ses duydum. Ses duydum.
öldükleri yaşları söylerler. Olduğu oda burası.
Tuğkan abi. Tuğkan abi yok.
Emin misin?
Arkadaşlar.
Tuğkan.
Tuğkan abi.
Allah! Oğlum Tuğkan abi yapıyor galiba.
Ne yapıyor?
Bak orada. Işık orada.
Kill Elraenn.
Tuğkan.
Orada konuşmamız lazım.
Ananı sikerim amcık.
Aga.
Amcık.
Aga çıkalım buradan aga.
Geldim geldim.
Jumpscare'e meme çarpıyormuş ekrana.